Çalışan Gazeteciler Gününüzü kutluyorum. Bugün çok anlamlı bir nedenle buradayız. Yaklaşık beş gündür altı on Ocak tarihleri arasında aile hekimleri iş bırakma eylemleri, eylemini sürdürüyor. Halkımızın bunu çok iyi anlamasını rica ediyoruz, bu haklı eylemi. Çünkü inanın bu eylem aslında halkın kaliteli bir, bir koruyucu hekimliğe ulaşabilmesi için var. Ee, aile hekimlerinin ve aile sağlığı merkezlerinde çalışan tüm sağlık emekçilerinin özlük hakları, itibarlı bir yaşamı halkın da koruyucu hekimliğe kaliteli bir şekilde ulaşması demek aynı zamanda. Çok yakın birkaç gün önce yine aile hekimlerini yakından ilgilendiren bir kanun teklifi, bir torba yasa içinde bir madde geçti ve Sağlık Bakanlığı'nın koruyucu hekimliğe bakış açısının ne olduğunu tam anlamıyla görmüş olduk. Aile hekimlerinin amacı mesai saatleri dışında para kazanıp bir kenara çekilmek değil. Amaç itibarlı bir yaşam. Tüm sağlık emekçileriyle, sadece hekimler de değil. Sağlık bir ekip işi ve hekimler ve birlikte çalıştıkları sağlık emekçileri o ekip ruhunu taşıyabilmeleri için itibarlı, özlük haklarına da yansıyan itibarlı bir yaşam sürmek zorundalar. Ve bunu da Sağlık Bakanlığı koruyucu hekimlik uygulamasının ruhuna aykırı davranmadan sürdürmek zorunda. Bizim talebimiz bu kaliteli sağlık hizmetini sürdürebilmek için aile hekimlerinin ve aile sağlığı merkezlerinin öncelikle kamucu bir zihniyetle, aile hekimlerini emlak mafyasının eline düşürmeden, kamuya ait binalarda, kadroları güçlendirerek ve kamuya ait kadrolarda ve özlük haklarına yansıyacak güçlü bir e, yaşam e, temin edecek e, oranlarda sürdürülmesini istiyoruz. Tek talebimiz bu. Bunun da halkımız tarafından iyi anlaşılmasını istiyoruz. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür.